Yoksa e, biliyorsun ben de başka bir üniversitede, özel üniversitede C R M dersi anlatıyorum. Orada da öğrencilerim var. Bu çocukların hepsi pilot olacaklar. Hatta bu sene bazıları oldu. Ama yine hava yolları mülakatlarında yine aynı sorunla karşı karşıya kalmaları muhtemel. Ben onlara C R M'i nasıl anlatırsam anlatayım, onlar dinlememişlerse, benim onlara geçirmeye çalıştığım şeyi kavramamışlarsa, inat etmişlerse, dersi kulaklarıyla değil, gözleriyle değil, başka şekillerde dinlemişlerse, o zaman mülakatçıların karşılarına geçtiklerinde, karşısına geçtiklerinde yine aynı hataları yaparlar. Ben pilotum, çok iyi biliyorum, öyle biliyorum, hala biliyorum, daha iyisini biliyorum. Hala da kendimi geliştiriyorum. Hatta geliştirdim, bitirdim ben. Simülatörde hatam yok. Çok iyi uçarım. Alın beni. Kalırsın.